Anne.
İlk soru şu. Azazil neden iblis oldu?
Artık gerçekle yüzleşme zamanı geldi anne.
Tuttukları yas süresinin bitmesine yalnızca 2 gece kaldı. Sonrasında aileden başka biri gelecek ve o gece ritüel alanında kim varsa hepsinin canını ve o kadından doğan bebeği de alarak geri dönecek.
Anne ben acıktım.
Çünkü haftanın sorusu şu. Allah'ın Hazreti Adem ve Havva'yı cennetten çıkarma amacı neydi? Evet İhsan söyle.
Bir şey hocam.
Karşındaki eşin değil.
Ayrıca o artık bebek değil.
Çok rahatsınız. Alıştınız yani.
Alışmadım. Kabullendim. O bu dünyaya ait değil Fatma.